Çocuklar dikkatli yüzün, tamam mı?
Tamam anne.
Ay Ece'nin bu havuz partisi vallahi bugün çok iyi oldu ya. İyi eğleniyorlar. Şuradan bir kola alayım. Heh. Çocuklar içecek istiyorsanız dolaptan alabilirsiniz. Milkshake'lerin yanında. Tamam mı? Ah Allah.
Heh, ben şöyle arkadaşlarıma götüreyim.
Açın kapıyı.
Bu, bir dakika kapı çalıyor. Allah'ım gene kim geldi? Geçin bakalım geçin.
Açın kapıyı.
Orçun, Selen hoş geldiniz. Orçun hoş geldin oğlum.
Buyurun arkadaşlar alın.
Ay, ay giremedim.
Orçun aç aç girersin aç. İttir kapıyı.
Tamam ittireceğim şimdi.
Hop.
Allah!
Tamam.
Allah!
<laughs> Selen açmıştı zaten, düştün.
<chuckles>
Orçun kardeşin niye gelmiyor? Getirsene onu da.
Nazo alır mısın Nazo?
Heh, geldi içeri, tamam gel. Orçun.
Efendim?
Annene söyledin mi?
Hoş geldin canım arkadaşım.
Anneme söyledim, izin verdi.
Annene söyledin mi? Heh, tamam hadi gel bakalım.
Yarına kadar, yarına kadar buradayım.
Ece.
Efendim anne.
Allah yan. Orçun da geldi kızım bak partiye. Havuz partisine.
Hoş gelmiş. Hoş bulduk.
Heh, hadi Orçuncum. <laughs> Orçuncum istediğinden ye iç, tamam mı oğlum? İstediğinizi yapabilirsiniz. Çalın oynayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Okay.
Ay ben de şurada birazcık başımı dinleyeyim.
<chuckles>
Allah'ım var ya, sabahtan beri şu havuz partisi havuz partisi başım ağrıdı vallahi, hazırlık yapacağım diye. Çocuklar. Ay bu kadar çocuk bana emanet.
Efendik.
Aşkım kızım dikkat edin bak anneciğim, havuz tehlikeli olabilir.
Tamam.
Birbirinize iyi bakın. Yüzme bilenler bilmeyenlere göstersin öğretsin, tamam mı? Keşke ben de mayomu giyseydim bu kırk derece sıcakta.
Tamam. Oo.
Serinlerdim vallahi, iyi olurdu. Oh müzik de çalıyorsunuz. Oh keyfinize diyecek yok. Şunlara bak Şevval kız. Çok güneşin altında vallahi kavruldun, kapkara oldun ha. Ay Allah'ım ya Rabbim, yancan yancan. Ece hoş.
Hop.
Efendim.
Hı, anneciğim yüzüyorsunuz güzel güzel değil mi?
Evet anne.
Ya bir şey diyeceğim kızım ya. Siz burada akıllı akıllı şey yapsanız da benim çarşıda bir işim vardı. Gidip onu halletsem olur mu?
Olur anne ya, biz bakarız kendimize.
Tamam anneciğim hadi siz dikkat. Orçun. Orçun.
Efendim?
Yaramazlık yapmak yok ben yokken, tamam mı Orçun? Bak bak gitmiş arkadaşını suya attı.
Tamam ama ama bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir şey diyeceğim ya, ben kırk derecede hasta oldum ya.
Heh. Kafana o dinozor şapkasını takarsan hasta olursun tabii bu sıcakta. Allah'ım yarabbim, sıcak hastalığı tutacak seni.
<chuckles>
Selen gel.
Tamam.
Selen sen de gel.
Ece, Ece kızım Orçun'a dikkat et.
Efendim.
Bak var ya evim evi yakmasın, tamam mı kızım?
Tamam anne ya.
Tamam hadi ben gidiyorum çarşıya. Ay Allah! Kapıyı kim kapattı? Burnumu çarptım ya. Neyse canım hadi hoşça kalın.
Hadi kızlar atlayalım. Bir, iki, üç. Oh ne güzel atladık. Kolluklarımı ve simitimi de değiştirdim zaten. O çok sıkıyordu. Kızlar hadi yüzelim. Oh. Oh. Kızlar var ya çok güzel.
Yüz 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 yüz.
Orçun neredesin?
Buradayım, buradayım. Bak bu benim.
Çok güzel olmuşsun he.
<chuckles>
Hop. Hadi hadi bir daha atlayalım.
Dalgıç oldum, dalgıç.
Şevval ne yapıyorsun? Ay güneşleniyor, durun. Onu havuza iteceğim. Bir, iki, üç. Ih, ih. <laughs> Şevval'i havuza Ettik arkadaşlar. <laughs> Oh, şöyle güneş.
Ana.
Oh.
Hı?
Şey var ya, oraya yatıp durma.
Bu ne ya?
Zaten kapkara olmuşsun. Azıcık yüz. Ih, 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 İtmiyor. Ih. Ay biraz fazla düştü galiba.
<unintelligible> Aha. Bu ne ya? Bir şey diyeceğim ya.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Aha gelin gelin, Nevra uyumuş, onu da itelim. Bir, iki, üç.
Ya ne yapıyorsunuz?
Hop. <laughs> Şevval'i de itelim.
Ya ya beni
Hop.
O ya bir Orçun'u dinleyin. Orçun'u, Orçun'u.
Orçun'u da. Iı. Ne oldu Orçun?
Orçun'u dinleyin. Ya elimde kola buldum. E, elimde nasıl buldum?
Aa, kolu.
<chuckles>
Elini nasıl buldun? Hemen şöyle Şevval'i bir daha itelim.
Benim bu.
Piyu.
Benim bu benim. <chuckles>
Oo. Ben şurada bir ses mi duydum ya?
Ya.
Bakayım.
Ben bir araba sesi falan duydum gibi ama. Hı? O ses ne?
Bakayım. Yo.
Hı?
Hiç kimse yok.
Bu kim?
<gasps> Bu kim? Arkadaşlar. Aa, aa, bu kim?
Lan bu kim?
Kızlar bayılmasanıza ya.
Alın.
Aa, bu kim? Bu kim? Bu kim? Bırak peşimizi, ne yapıyorsun? Aa, Şevval'in eli... Ay elinde silah var. Tamam durun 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 durun. Silah var elinde, durun.
Olduğunuz yerde Tamam, tamam, tamam. Hı? <chuckles>
Aa, aa, aa. Aa, beni kaçırıyor, yardım edin. Orçun. Orçun. <laughs> Anne. Orçun. Orçun.
Abi ağlama lan.
Orçun.
Arkadaşımı götüremezsin. Gel buraya.
Ay yardım edin.
<chuckles> Ya arkadaşımı arkadaşımı kaçırdı.
Yatmam buraya. Korkuyorum.
Arkadaşımı.
Ay. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
<chuckles>
Annemi istiyorum. Niye getirdin beni buraya? Tamam tamam, sıkma anne.
<chuckles>
Niye getirdin beni buraya?
Anne.
Ay çocuklar havuzdayken ne kadar iyi oldu. Kahvemi aldım, gezdim. Çok iyi oldu var ya.
Dınınıt dınınıt.
Rahat rahat. Ay bu da kim şimdi?
Dınınıt dınınıt.
Efendim? Alo.
Aleyna abla koş.
Orçun ne oldu? Neden sesin böyle geliyor? Ay Allah'ım yine ne oldu acaba?
Ya ne olmadı ya? Çok kötü şeyler oldu Aleyna abla.
Orçuncuğum söyler misin tatlım? Hadi böyle sakin sakin bir anlat bakayım bana ne oldu ay Allah'ım.
Tamam dur nefes alayım. Ece kaçırıldı.
Ne oldu? Ne? Ece mi kaçırıldı? Ne diyorsun sen Orçun?
Evet. Silahlı bir adam aldı. Ben de kovalamaya çalıştım.
Ne?
Anne diye bağırdı, ağladı, kaçırıldı.
Olamaz. Tamam tamam kapat, geliyorum hemen eve. Allah'ım nasıl gideceğim? Heh, taksi, taksi, taksici. Taksi, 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 taksi. Hemen bir taksiye ihtiyacım var. Çabuk götür beni. Ay Allah'ım. Şeye gideceğiz. North Estate, North Estate. Çabuk olalım biraz lütfen. Kızımı kaçırmışlar. Olamaz.
Of olamaz ya Rabbim. Daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk gidelim. Teşekkürler taksici. Heh, buradan dön, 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 dön. Ay çok teşekkür ederim. Allah! Gel. Taksici sen burada bekle. Belki acil bir durum vardır. Bekle burada taksici. Allah'ım. Orçun. Bak Orçun oğlum. Orçun. Ay. Geliyorum, geliyorum Orçun.
Aleyna abla koş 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 koş.
Heh, nereden geldin sen? Orçun, kızlar ne oldu?
Aleyna abla.
Allah bayılmış bunlar. Kızlar ne oldu size? Çabuk anlatın bana neler oldu burada. Hii, kötü adam geldi.
Aleyna abla.
Efendim Orçun.
Ya bunlar da söylüyor.
Şevval.
Ama çok kötü şeyler oldu.
Kötü bir adam geldi. Ece'yi mi kaçırdı? Nasıl kötü bir adam geldi? Orçun çabuk anlat bana neler olduğunu.
Ya ya Ece kaçırıldı ama şöyle bir şey de var. Ece kaçırılmakta aynı zamanda bir kasaptan et de çalınmış. Onu da bulmamız lazım.
Ay Allah'ım Orçun ya, komikliğin sırası mı ya çocuğum ya?
<chuckles>
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Komiklik değil. Harbiden çalınmış.
Çocuklar ne yapacağız? Nasıl bir adamdı? Neye benziyordu? Gördünüz mü yüzünü? Silahlı mıydı? Bir de silahı mı vardı benim kızım ne yapıyordur şimdi? Çok korkmuştur aşkım ya.
Sil
Orçun. Of Orçun yaramazsın.
Efendim.
Şaka yapmanın sırası mı şimdi Orçun ya?
Ya şaka değil. Ama dur ilk başta kasaptan et alsak. Annem istedi vallahi.
Of çocuklar bir dakika şimdi.
<chuckles>
Hadi gelin, yapacak şu an tek bir şeyimiz var. Polise gitmek. Hemen gidip polise haber verelim. Heh, bekleyin. Çocuklar atlayın taksiye. Tamam, geri kalanlar hemen öbür taksiyle gelin. Öbür taksiyle kucak alın, kucak alın, sıkışın. Gel gel buraya gel. Kucaklaşın. Kimse kalmasın arkada.
Ya bunlar a- arabaya binene kadar biz.
Heh. Binerler binerler, kucaklaşın çocuklar. Hadi geri kalanlar arkadan binsinler otobüslere. Tamam hadi gidelim.
Bin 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 bin.
Ay. Allah biri kaldı neyse. Tamam şuradaki skuter'a bin gel.
Hadi. Bir koş.
Skuter'a bin gel.
Bir, bir koşu bırakmam.
Kardeşin mi kaldı? Bizi bizi bizi. Ay yavaş taksici taksici öldüreceğim bizi. Polis karakolu polis karakolu. Heh. Tamam taksici teşekkür ederiz. Gelin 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 gelin.
Ya buraya kadar gitmene gerek yoktu.
Polis polis hanım. Memur hanım memur hanım.
Merhabalar.
Şey.
Merhabalar, sorun nedir?
Ya memur hanım pardon çok içinize girmişim ama şey benim çocuğum kaçırıldı.
Ve ben hasta oldum.
Ne?
Ay Allah.
Çocuğunuz mu kaçırıldı? Kim olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Yüzünü gördünüz mü? Plakasını gördünüz mü?
Hayır. Polis hanım ne oldu biliyor musunuz? Ben çarşıya gitmiştim. Bu çocuklar da havuzda eğleniyorlardı. İşte o sırada kötü bir adam gelmiş ve benim kızımı kaçırmış. Siyah
Ee,
Ben
giyiyormuş.
ben gördüm.
tamam tamam. Yap, e, bir şey yapamayız yani. Plakasını bilmiyorsunuz, onu bilmiyorsunuz. Aramamız lazım.
Ben biliyorum.
Aa biliyormuş bak Orçun biliyor.
Plakasını biliyor musun?
Ben
Söyle
Orçun biliyor.
biliyorum.
hemen, ben bilgisayara oturayım.
Hı. Araştırın lütfen bulun kızımı yardım edin.
Şey, e, plaka şey.
Heh. Ne?
E, plaka doksan dokuz A Y Z doksan dokuz.
Ana.
doksan dokuz A Y Z doksan dokuz. Icardi mi ya bu? Neyse.
<chuckles>
Ee, tamam.
Buldunuz mu? Buldunuz mu memur hanım plakadan bir şeyler?
Ee, Biz şimdi araştırıyoruz. Siz evinize gidin. Biz bulunca haber veririz.
Ya başka yapabileceğiniz bir şey yok mu? Kızımı bulmam lazım.
Yok maalesef evinize gitmeniz lazım. Biz bulunca haber veririz.
Tamam of. Taksici bekliyor musun? Heh. Taksici bey bizi geri eve götürür müsün? Evde beklememiz gerekiyormuş. Allah bilir kötü adam kızıma neler yaptı. Götür bizi taksici.
Ne taksici?
Allah'ım Orçun, Orçun keşke plakayı doğru aldığından emin misin Orçun?
Evet eminim eminim eminim.
Tamam o plakadan onu bulurlar. Durun şimdi. Of Allah'ım çok kötü bir durum. Ne yapacağız? Bir şeyler düşünmeliyim. Kızımı kurtarmak için bir şeyler yapmalıyım. Taksici bey teşekkürler. Siz gidebilirsiniz taksici bey.
Allah'ım.
Teşekkürler. Orçun şu taksicinin parasını ver. Kızlar gelin hemen bir plan yapmamız lazım.
Tamam.
Ece'yi kurtarmak için. Düşünmem lazım. Aleyna düşünmelisin. Düşünmeliyim, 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 düşünmeliyim. Aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapsak acaba, ne yapsak? Aha! Buldum. Çocuklar, Orçun gel buraya Orçun. Aklıma bir fikir geldi.
Gel çabuk dışarı gel.
Ne oldu?
Aleyna abla sen fikrini burada da anlatırsın. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Neredesin dışarıda? Biz evin dışındayız. Sen neredesin?
Ya, evet evet buradayım buradayım.
Heh. Ne oldu?
Taksiciye çarptım yanlışlıkla böyle bir şey oldu ya. Ağır yaralı.
Allah!
<chuckles>
Yazık olmuş taksiciye. Of ya. Bir ambulans çağırın çocuklar bari. Ambulans gelsin taksici için.
Benim araba da gitti. Benim araba da havuza gitti ya. Allah'ım.
Orçun ya, Orçun ya, Orçun ya.
<chuckles>
Vallahi şimdi sırası mı yaramazlığın? Çocuklar gelin gelin ben burada anlatayım. O taksici için ambulans gelirken. Şimdi Ece'nin çantası yanındaydı. Biz ona Ece kaybolursa diye, çünkü zengin olduğumuz için sürekli bizi kaçırırız diye tehdit ediyorlardı. Biz de onun çantasına bir tane izleyici koymuştuk. Bakın şimdi bu aleti kullanacağız ve sinyaller geldiği zaman Ece'yi bulacağız. Hazır mısınız?
Hazırız. Dınınıt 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 dınınıt.
Tamam şimdi. Ne oldu? Aha, telefon çalıyor. Durun. Alo?
Merhaba.
Alo kimsiniz?
Ben kızınızı kaçıran kişi.
Ne? Kızımı kaçıran kişi misiniz? Ne istiyorsunuz? Lütfen kızımı bırakın. Ne isterseniz yaparım. Lütfen.
Ne, ne diyor ne diyor Aleyna abla ne diyor?
Orçun şey, Ece'yi kaçıran kişi arıyor. Evet söyleyin ne istiyorsunuz?
Ha.
Ne istediğinizi söyleyin bize.
Kızınızı geri istiyorsanız bir milyon dolar istiyorum. bir milyon dolar karşılığında alabilirsiniz.
Ne? Bir milyon dolar mı? Kızımın sesini duymak istiyorum. İnanmıyorum sana. Kızıma ver telefonu.
Vereyim istiyorsanız. Sadece bir, cüm- bir cümle edeceksin.
Tamam.
Ha!
Ece.
Anne!
Ece iyi misin kızım?
Anne iyiyim de bu adam bana silah doğrultuyor ya. Kafasına geçireceğim onu.
Tamam kızım kurtaracağım ben seni. Hiç merak etme. Of Alo kötü adam. Alo kötü adam.
Efendim?
Kızıma sakın kötü bir şey yapma. Tamam mı? Bir milyon doları vereceğim.
Yapmam.
Tamam. Of, kapatıyorum.
<laughs>
Şimdi çocuklar duydunuz mu kötü adamın sesini? Herkes duydu değil mi? Ona var ya öyle bir gün göstereceğiz ki. Şimdi size bir görev veriyorum. Herkes gitsin evinden balta, malta böyle ne varsa alsın, tamam mı?
<unintelligible>
Herkes gitsin alsın hemen. Orçun sen de.
Kurban mı keseceğiz?
Heh. Hayır, kötü adamı mahvedeceğiz, tamam mı?
<chuckles> He. Bu arada eti unuttuk.
Ha.
Kayıp eti unuttuk.
Allah'ım kayıp et.
<chuckles>
<laughs> Kızım sen nereden buldun o silahı? Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Sinyali takip edelim. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ona o bir milyonu da kaptırmayacağız. Ama dikkatlice Ece'yi kurtarmamız gerekiyor. Hadi gelin sinyali takip edelim. Gelin gelin gelin. Aldınız mı aletleri? Bakayım. Oo, silahlar, baltalar. Orçun sen ne aldın?
Ben de silah aldım.
Tamam.
Dürbünlü ama benimki.
Dikkatlice Ece'yi kurtaracağız, tamam mı?
Oh.
Koşun koşun koşun. Sinyal buradan gelmiyor. Bu tarafa doğru. Orçun bu tarafa doğru mu gitmişlerdi?
He, bu tarafa doğru gittiler, evet. Bu tarafa doğru gittiler.
Tamam, böyle bakın. Sinyal geliyor. Devam edin. Devam edin. Sinyal bu taraftan geliyor. Devam edelim.
Devam et.
Süper.
Aha, en son nereye gittiklerini hiç bilmiyorum.
Devam edin.
Şuradan bir yerden bir yere gittiler ama.
Sinyal, sinyal güçlenmeye başladı. Yaşasın. Demek ki burada bir yerdeler. İyi ki Ece'yi koruması için onun içine çip koymuşum. Yaşasın.
Ece çip mi yiyor yani her gün?
Hayır, onun <laughs> kolunun içine koyduk çipi, merak etme, yemiyor.
<chuckles> He.
İğneyle koyduk. Bir dakika, burada hastanede nereye gitmiş olabilirler? Sinyaller burada çok yüksek. Allah Allah. Hastanenin içini bir kontrol edelim. Gelin bakayım çocuklar.
Ana.
Hazır mısınız çocuklar? Her an karşımıza kötü adam çıkabilir. Burada yok. Sinyaller yavaşladı. Bu tarafa doğru.
Aha, ben hazırlanı Ben hazırlandım.
O da ne? Şuradaki tavandaki şeyi görüyor musunuz çocuklar? Demek ki üst katta bir şeyler var.
O ne?
Dikkat edin.
At ateş ediyorum, bir şey olmuyor ya.
Evet, sinyaller yükseldi. Gelin gelin gelin. Buraya çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Allah'ım. Aha!
Anne.
İşte kötü adamın arabası. Allah, çıkamıyorum.
Kapatmış burayı.
Anne.
Burayı kapatmış.
Yardım edin.
Kapatmış burayı.
Siz küçük çocuksunuz.
Anne.
Hah, çıktınız. İşte burada. Aa!
Anne.
Kapatmış.
Kötü adam. İşte seni bulduk.
Şevval.
Seni bulamayacağımızı mı zannettin?
Koru beni.
Çocuklar mahvedin, mahvedin kötü adamı.
Koru beni.
Mahvedin kötü adamı. Yakalayın şunu. Koşun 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 koşun.
Gel buraya. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Öldüreceğiz seni. Sen bizim paramızı alabileceğini mi zannettin kötü adam? Hadi Orçun mahvet onu. Nereye kaçtı bu?
Ana. Nereye gitti?
Kaçtı. Ece kızım.
Nere
Efendim.
Nereye kaçtı kötü adam, görüyor musun?
Bilmiyorum anne.
Oo tamam, gel kızım yanıma gel. Gel anneciğim. Gel yanıma. Herkes yanıma gelsin. Ana polis de geldi.
Anne.
Polis hanım
Şevval.
Şevval de beni kurtardı.
Teşekkürler.
Şevval'in de sayesinde oldu bu.
Ay çok teşekkür ederiz. Arkadaşların hepsi senin yanındalar bak. Şeyde polis abla da. Aha kötü adam. Yakaladınız mı? Hah. Oh oh polis onu yakaladı.
Kedim. Selen, Nevra, Hazal.
Tutukla.
Arkadaşlarım.
Tutuklayalım bunu. Durun tutuklayalım.
Aa, burada burada burada. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Seni var ya. Seni var ya gel buraya gel tutuklayacağız seni. Çabuk polis polis abla onu tutuklayın. Gel buraya kaçma.
Durun. Ben ayağına kelme takayım onun.
Birileri Hüsamet, birileri Hüsamettin'i mi çağırdı?
Mışın. Vurun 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 vurun. Oh, zıplayın zıplayın zıplayın.
Ana Hüsamettin amca geldi. Orçun'un dedesi.
Arkadaşlar zıplayın.
Aha.
Ha.
Kelepçele kelepçele kelepçe yapın. Oh oh polis onu kelepçelesin.
Ha. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel.
Hüsamettin amca sen ne zaman polis oldun?
Ben ne zamanı ben her işe giriyorum resmen ya.
Ha, bir işe giriyorsun çıkıyorsun.
<chuckles>
Oh kelepçelen kelepçele tak kelepçeleri. Tak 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 tak.
Takayım kelepçeleri.
Oh tak.
Hadi yallah.
Gel buraya.
Ee.
Hadi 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 başka
Gel.
Oh.
kapıya hadi.
Gelsene koçum.
Oh, oh olsun sana.
Suçlu.
Oh.
Suçlu, suçlu a- hapse sokmayacağım.
Heh.
Nereye sokacağımı biliyorsun.
Hemen kaçıyor. Nereye kaçıyor?
Kaçamazsın.
Ha, ben de bindim işte. Hiçbir yere kaçamazsın.
Kaçamazsın.
Gel buraya. Merkeze doğru, merkeze doğru bir sür bakayım.
<chuckles>
Oo, suçlular. Allah! Ne biçim suçlusun sen ya? Kaçmayı bile yapamıyorsun.
Ya düzgün şunu.
Ben bir dahaki, bir dahakine direksiyonu bana ver.
Allah'ım ya.
Böyle bir sürüş yok ya.
<laughs> Hüsamettin amca daha güzel.
Böyle bir sürüş yok ya. Bu nasıl sürüş?
Allah fırladı. Arabadan fırladı kaza yapınca. <laughs> Gelin bakayım yanıma. Gelin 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 gelin. Evet arkadaşlar.
Oo.
<laughs> Bugünkü videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Diğer bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.